Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi sekiz Temmuz itibariyle online sınav, üçüncü dönem sınavı başlayacak. Ve sınava günler kaldı, sayılı günler kaldı. Artık bir haftadan daha az bir zaman kaldı. Ama öte yandan da farklı konularda sorular gelmeye devam ediyor. Bu sorulara şimdi cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle online sınava giremiyorum demiş Özlem. Evet, şu anda online sınava giremezsiniz. Çünkü sadece cezaevindeki öğrenciler için sistem açık. Siz online sınava giriş butonunu tıkladığınızda belirtilen dönemde sınava giriş yetkiniz yoktur şeklinde bir uyarıyla karşılaşırsınız. Ne zamana kadar? Biraz önce söylediğim gibi yirmi sekiz Temmuz sabahına kadar. Sınav için bildiğiniz gibi yirmi sekiz Temmuz sabah saat dokuz otuz itibariyle sistem artık kayıt yenileme ya da ilk kayıtlarını yaptırmış bütün açık öğretimli arkadaşlar için başlayacak. Ama hep şunu belirtiyoruz, yine belirtelim. Sabahın ilk günlerin, ilk gün, ilk saatlerinden kaçının arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı sıkıntı yaşama durumu olabilir. Sistemden atma, kopma ve sınav iptali gibi bir takım sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle ilk gün, ilk saatten kaçının diyorum. Ve Şila'nın sorusu, açık öğretim kayıtları ne zaman başlıyor? Kayıtlar, daha doğrusu yeni kayıt ve ilk kayıtlar Ağustos ayı içerisinde başlayacak. Ama Ağustos'un ne zamanında, kaçında derseniz bu henüz belirlenmedi arkadaşlar. Bu belirlendiğinde zaten biz de duyurusunu yapacağız. Bu nedenle kanalı takip edin, bizi takip edin diye ısrarla belirtiyorum. Günlük olarak, güncel olarak gelişmelerden haberdar olabilmek için. Ve diğer bir soru, ben or-, ortaokul beşinci sınıf okuyorum, kayıt yapmadım. Geç mi kaldım şeklinde bir soru, Sena'nın sorusu. Ee, yani geç kalma diye bir şey açık lisede yok aslında. Geçen geçiyor ama önümüzdeki döneme bakacağız. Evet, üçüncü dönem ilk kayıtlar vardı, yeni kayıtlar vardı ve bu geçti. Ama hala, e, Ağustos ayında işte bir ay sonrasında yani yeni kayıtlar başlayacak. Dolayısıyla, e, Ağustos ayındaki kayıtları beklemek gerekiyor. Evet, Zeynep'in sorusu, açık öğretim için uygu-, açık öğretim lisesi için uygulamanız var mı şeklinde. Evet Zeynep, hem açık öğretim ortaokulu hem de açık lise için uygulamamız var. Sadece Android telefon ve tabletlerde kullanılabilen uygulamalar. Google Play Store'a girerek oradan AçıkTercih, açık lise şeklinde yazdığınızda zaten uygulamamız ilk sırada çıkar. Leyla Ekinci'nin sorusu, lise bire gidiyorum, bu sınavda dersler seçmedim, nasıl olacak?
Ders seçimi yapmayan arkadaşlarımız için otomatik olarak ders seçiminin yapıldığını daha önce de belirtmiştik. Bunun için siz de sisteme girerek öğrenci genel bilgilerinin altından dönem derslerine bakacaksınız. Dönem dersleri üzerinde sarı kutucuk halinin içerisinde iki bin yirmi ikiye üç yazması gerekiyor. Eğer bu yazıyorsa zaten sizin sınava gireceğiniz dersler adınıza atanmıştır, seçilmiştir otomatik olarak. O derslere bakıp o dersler için hazırlık yapmanız gerekiyor. Belinay'ın sorusu, daha mezun olmadım da üniversiteye nasıl kayıt yaptıracağım? Evet, e, mezun olmadan Y K S'ye girmiş olan bütün açık öğretimli arkadaşları ilgilendiren bir soru. Arkadaşlar, e, mezun olmamış olsanız bile eğer ki iki bin yirmi üç Y K S sonucunda yeterli puan almışsanız ve tercihlerde bir üniversiteye, yani iki ya da dört yıllık bir bölüme yerleştirilirseniz, kazanırsanız arkadaşlar bu durumda kaydınızı yaptırabiliyorsunuz. Bu ön kayıt şeklinde oluyor ama bütün öğrenci haklarını elde etmiş oluyorsunuz. Neden ön kayıt deniyor? Çünkü otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar diplomayı götürüp ibraz etmek gerekiyor. Diploma ya da mezuniyet belgesini. Belinay'ın diğer bir sorusu vardı. Burada gösteremiyorum ama geçici mezuniyet belgesini nasıl alabilirim, nereden alabilirim şeklinde. Mezuniyet belgesini ancak mezun olduktan sonra, yani açık lise bittikten sonra E-Devlet'ten indirmeniz mümkün veyahut da halk eğitim merkezlerinden almanız mümkün. Ama dediğim gibi ne zaman? Ancak bütün zorunlu dersler de bitecek. Yani mezuniyet şartlarını tamamlayacaksınız. Mezun olacaksınız ki ondan sonra alabilirsiniz. Eğer ki şu anda mezun olamazsanız endişe etmeyin. Ek sınav var. Ve dahası Aralık ayı içerisinde yapılacak olan sınavla da mezun olmanız durumunda yine sıkıntı olmuyor. Yine e, öğreniminize, üniversiteye kaldığınız yerden aynen devam ediyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor yani. Evet arkadaşlar, bugünlük kısa kısa tekrar eden, özellikle sık gelen sorulara cevap vermeye çalıştım. Seçtiğim sorulara.